Canım çok güzel değil. Öpüyorum seni.
Ele veriyor, yine beni gönlün yere seriyor. Sana diyecek sözüm yok, diyecek sözüm yok. Ele veriyor, yine beni gönlün yere seriyor. Sana diyecek sözüm yok, diyecek sözüm yok. Kim kimi yere düşürüyorsa tadına doymadan olmaz.
Yavrum sana bir gecede doymam lazım, bana bir asır yoksan.
Son bir öpücük yetmiyor bebeğim bana gelsen. Bir o yana bir bu yana dans etsen. Son bir kez vermezsen. Son bir öpücük yetmiyor bebeğim bana gelsen. Bir o yana bir bu yana dans etsen. Son bir kez vermezsen. Çekiyordu kendine istemeden senin aşkına daldım. Sormadı halimi hatırımı görmezden gelip kandın. Al beni sar, yaranamadım hala. Bırakamıyorum asla, kendime acısam da. Ele veriyor, yine beni gönlün yere seriyor. Sana diyecek sözüm yok, diyecek sözüm yok. Ele veriyor, yine beni gönlün yere seriyor. Oh, sana diyecek sözüm yok, diyecek sözüm yok. Son bir öpücük yetmiyor bebeğim bana gelsen. Bir o yana bir bu yana dans etsen. Son bir kez vermezsen. Son bir öpücük yetmiyor bebeğim bana gelsen. Son bir kez vermezsen.